Evet arkadaşlar, bölüm beş ile karşınızdayız yine. Köyümüze geri döndük. Arkada yeni bir tane cave buldum. Sonra oraya gideceğim.
Rakun! Bunu çekmen lazım. Rakun bu update'de geldi.
Aha, Rambo kedi kuşu tavuğu öldürdü.
Güzel bir andı bu.
Rambo kedi. Nasıl onu benden yapıyordum?
Ha, ha, da.
Aha, Rambo kedi Remzi'yi öldürüyor. Hayır, o fareymiş. Neyse. Nasıl benden yapacağım ben bu Rambo kediyi?
Kaç tane Rambo kedi var?
Hayır,
Rakun,
Bir tane var.
tavşanlara vuruyor. Bir şey söyleyeceğim. Rambo kediyi nasıl benden yapacaktım?
Rakunları duruyor. Ee, kasmak onun
Medallion gerekiyor, medallion.
Onu nasıl buluyoruz?
içinde diamond gerek.
Altın falan lazım.
Var altınımız, gidip yapalım.
Altın var mı? Diamond yok.
Dara iki tane Rambo kedi var.
Şey, bende de saddle var, ben de zebra alacağım.
Tamam, Dara iki tane Rambo kedi var. Gel madalyon yap, ikimize de bir tane alalım.
Ama şey lazım. Adı nedir onun? Ee, diamond, diamond koyuyoruz ortasına diye biliyorum.
Horse nasıl tame'leniyor?
Nasıl biliyor musun?
Saddle'ı koy üstüne, direkt bin.
Sen
Öyle mi?
Öyle.
at at yarışı şeysinde sen teyimleyememiştin değil mi?
Hayır, tame'ledi de Mo Creatures'da farklı tame'leniyor.
Ha.
Evet.
Vanilya is the best.
Lan zebra doluydu burası. Zebralar nerede?
Seni görünce kaçtılar.
Ha ha ha.
<laughs>
Bu arada rakunlar çok önceden gelmişti, o ayrı konu.
Aa, bir dakika. İnternet açık.
Aybars'ın yatağı yok. Who stole my bed?
Bilmem Doruk'un yatağına sıçacağım ben.
<laughs>
Abi benim yatağıma lütfen dokunmayın.
Çok geç. <laughs>
Ay,
Ye, yatak kaçıran Dara iş başında. Dın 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 dın.
biraz cobblestone'unuz var mı?
Yatağını denize attım.
Beyler, bana cobblestone verseniz gidip biraz odun toplayacağım.
Ee, altmış dört tane var, sana dört tane.
Atsana bir. Biraz at işte. Sadece balta yapacağım kendime.
Cimri Dara.
At bir şeyler. Ha.
Ya bonkör Dara.
Tamam, sağ ol.
Ben de bir şey yapacağım.
Bonkör dediği de dokuz tane yani.
Çok atmış, bana geri geldi yarısı. <laughs> Duvardan sekti.
Şimdi odun toplamaya. İnekler, aha koyun öldürelim de Dara'nın yatağını yapalım.
Hayır, bu kimsenin yatağı almayacak. Doruk'unkini ben şey yaptım. Denize attım. Kusura bakma Doruk ama gerçekler acıdır. Biber de acıdır. Demek ki biber gerçek.
Öf.
Ben videodan ayrılıyorum.
Neyden?
Beyler, e, channel'ı kapıyoruz.
Evet.
Hayır, daha devam edemem. Kontraktımı verin, bay bay.
<laughs> Çıktı.
Kesin annesi çağırmıştır. Yok, çağırmamıştı geri. Aha inek. Ha. Oo, bu an hayvan çok yerde göremezsin.
Oha, kaplan var.
Koyunla inek çiftleşiyordu.
Tabii ben koyunu öldürmeden önceydi bu.
Hadi ağaçları gördüm.
Ha, hindi. Hindi.
Beyaz at.
Yok.
Lan buradaki bütün atlar şey.
Hangi kovboy?
Nasıl biniyorsun abi ona? Binilmiyor öyle.
Right click ediyorsun.
Allah Allah.
Ya ben binmiştim ilk.
Beyaz at benim olsun. Beyaz at benim favorim. Yap.
Başka, başka bir tane daha beyaz at var. Ya yapma. Başka bir tane daha beyaz at var.
Hani nerede lan? Yok lan.
Bak o koştuğun yerde o dağa geç, çok ciddiyim var.
Evet var, ben bindim.
Yok abi. Mini golem canlandı. You are a bitch.
Ay beni sevdi.
Lan beni sevmedi ama ben şu an beş dakikadır üstündeyim atın.
Oğlum sevdi kalpleri ben bile gördüm.
E, öyle mi?
Val E'ye bassana üstünde bakayım sevmiş mi sevmemiş mi?
Aa. Aa ama saddle bu bunlar da işe yaramıyor. Mo Creatures atlarında bir tek işe yarıyor.
Atım. Aa yalnız şey, e, saddle'ı, saddle kullanmadan e, kontrol edemiyorsun atı.
Evet.
Biliyoruz da.
Creative'den alalım mı?
Hayır abi abartma.
Hayır. Leather'ım var benim, ben yapacağım. At.
Iron almıştın ama sen Creative'den.
Kim?
Oğlum ben attım onları mal şaka olsun diye yaptım.
Ha.
Hemen ciddiye alıyor ya. Çok çok zekisin.
Al işte werewolf.
Ha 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 ha. O at gitti.
Allah. Allah zombi.
Aa, abi evimizin, bizim evimiz neden yarım? Yemekler.
Çok gece oldu. Ben buradan Yusuf
Çok geç oldu. Gece
Birisi beni T P'leyebilir mi kendisine?
Ben şu an valla ortalarda bir yer.
bir dakika sıkıştım. Evet.
Tamam ben seni buldum. Beni koru sadece Aybars.
Evet.
Kes lan, atımı çaldın.
Atı, yok mu atın cowboy?
Sen benim artık düşmanımsın. Seni korumayacağım.
Ne güzel.
Allah.
<laughs> Burada bir arkadaştan alıntı yapmak istiyorum. P Y P. İsmini vermeyeceğim. Aybars anladı.
Biliyorum. Arkandayım ve her yerin ok.
Arkamda Creeper var.
Biliyorum.
Ee, saddle nasıl yapılıyor?
Saddle yapılamıyor işte. Mo Creatures yapılıyor ama Mo Creatures atı bulman lazım.
Buldu.
Nasıl?
Ben bulurum oğlum sen. Senin kadar ezik değilim. Zenginim oğlum ben. Tabi iron'ım bitmiş. O da var. Şuradan hemen iki tane iron çalayım. Bak şurada vardı hadi be. Onlar kim aldıysa.
Wood topladım biraz.
Ee, bir şey soracağım.
Hı.
Benim leather'larımı kim aldı?
Ben sekiz tane leather buldum yeni, gel. Chest'e attım.
Aa, mouse'umun pili bitti. <laughs>
Allah Creeper.
iki tane daha yatak yaptım.
Doruk'un Doruk'un denize attım.
Allah küçük zombi.
Ben uyuyamazsam kimse uyuyamaz.
Fuck.
Big Golem nokta name. Bana cobblestone'larınızı atsanıza.
O evet.
Aha.
Hepsini atarım da iki saniye internetten e, şey nasıl yapılıyor diye bakacağım. Tabii. Dünyanın en güzel search engine'ini kullanıyorum. Delta Home Search.
Yes.
Minecraft nokta avistat Minecraft Saddle.
Bana cobblestone atın.
Benim vallahi her şeyim uzaklarda orada kaldı. Gidip alacağım.
Evet tamam. Saddle, saddle olduğunu biliyoruz oyunda. Nasıl yapıldığını göstermiş lazım.
Oha! Ne kadar çok şey varmış lan çüş.
Yapılmıyor saddle. Sadece Mo Creatures'ın wikisinden bak. Oradan yapılabiliyor.
Aa yapılıyor.
Evet.
Yapılıyor.
Mo hayır hayır gerçek Minecraft'ta yok. Bir tek Mo Creatures'da var.
Sus.
Abi gündüz yapabilir miyiz lütfen?
Yapılıyor.
Hayır Doruk.
Ya benim demirlerimi kim aşırdı yine ya?
Aha. Aşağı düştü salak zombi.
Abi benim,
O zaman beni korur musun Aybars iki saniyeliğine lütfen?
benim demirlerimi çalmış.
Şuradan itemlarımı alayım.
Hayır. No.
Ya lütfen.
No.
Atımı almış.
Neden?
No is no.
Neden korumuyorsun ki?
Aha atımı almaya.
You stole my horse, bitch.
Abi binmedim bile.
At hırsızı Dimarya.
<laughs> At hırsızı.
Ha çık da gör anın.
<laughs> Allah'ım.
<clears throat>
Kusura bakma ama Doruk yani tam öyle bir durum var.
Oh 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 creeper creeper patlama patlama.
Asik.
Oha moblar.
Hayır.
Ha!
Ölme ölme ölme. Ben niye hep Aybars'a spawnlanmışım?
Hmm, şimdi Dara buradan Bolt gibi koşuyor.
<laughs> Arkamda werewolf var Aybars.
Biliyorum.
Ben kaç.
Umurumda da değil.
Ye, sen git sen git. Ben sana T P'lene T P'lene geliyorum. Oh. <laughs> Aybars bak. Sağ tarafa bak. Ne güzel bir köy değil mi? Ugly as shit.
Ya bir creeper daha.
Aha itemlerimi buldum.
Oha ne oldu lan? Bende ne kadar lag var?
Etrafa bak ne olduğunu görürsün.
Doruk ne yapıyorsun?
Evde başka malzeme yok.
<laughs>
<laughs>
Oğlum. <laughs> Ya.
Şuraya da crafting table.
<laughs> Hayır sıkıştım. Abi birbirlerini vuruyor.
Abi chest'te bu kadar odun var. Mal mısın sen?
Nerede?
Attım arkanda. Hı, lan arkanı ha.
Ben her şeyi bırakıyorum, gidip geri kalan itemları da almaya gidiyorum. Öyle öyle baş, başaracağız bu işi.
Hadi bak.
Geldi. <laughs>
Bu arada birisi saddle bulursa o gerçekten benim. Dara sen aşırma.
Ben bende var ki saddle.
İyi tamam.
Bak elimde. Ye.
Ne?
Ay abi ne yaptın evi? Manyak.
Abi kaz bunların hepsini işte. Odunları al şuradan da ara al. Bu kadar odun var. Tut onlarla kapa.
Şunları indiragandi yapayım önce bir.
Tamam. Chest'e at abi onları. Al şunları ha.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O benim baltam lan.
Yo.
Evet.
Benim. Daha yeni yaptım lan. Hiç kullanılmamış balta bu.
Benimki chest'te mi? Allah Allah. Bu Doruk'un, benimki bayağı yarıdaydı. Allah Allah.
Benimki sıfır balta.
Hmm.
Birisi üç tane odun versin. Yatak yapıyorum.
Bayandan az kullanılmış balta.
Odun.
Ya dur bir ya. Bücür. Ha ha ha. Hepsi benim. Ayrın. Ayrın. Ayran. Ayran. Aa içeri girdi ayran. Canım ayran çekti.
Al.
Tamam. Kurtulduk.
We are safe for now.
Aa!
Evet, profesyonel ev yapım şirketleri bana yemek verin. Aha buldum. Benim o kadar pişmiş etim vardı.
Yemekler.
Onlara ne yaptınız?
Ee...
Chest'te.
Yoklar abi.
Yemek chest'inde lan. Yemekler yazıyor üstünde.
Ha.
<laughs>
Mal, yemeklerin çoğu burada lan.
Siz koymuşsunuzdur.
Tamam ben bir şey.
Ben hepsini valla buraya koydum. Bak altı tane steak vardı.
Evet, o steakler benim işte.
Harika. Yeah, Rambo kedi savaşta. Yemek atsanız oradan. Aha. Ne bakıyorsun oğlum?
Doruk yardım et.
Yeah.
Ne haber?
Evet zıpla. Evet zıpla.
Bırak ya.
Ayıp, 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 ayıp. Çok kın.
Birisi sözünden mi dönüyor?
Şiddet kınıyorum.
Mal, iki dakika bir blok atmıyorsun ki geri zeka.
E koydum ben artık.
Ben mi?
Zıpla diyorum.
Yarım saattir şuradan şöyle çıkmaya çalışıyorum, altıma bir blok koymuyorsun.
Ben mi?
Evet.
Sabah olunca Assassin'den.
Ha, duymadım ki. Ben burada başka işlerle <laughs> meşguldüm.
Aha uçan Pegasus.
O yürüyen kanatsız Pegasus var ya.
Bana.
Direkt died yalnız.
Bana girdi o.
Direkt öldü.
Aha. Aha. Aha.
Hayır. Girdi.
Ben kaçıyorum pampalar.
Badass Dara.
Topuk mu bıraktı beni?
Aha insan oldu, gel lan.
<laughs> Sen miydin akşam akşam? Rapunzel.
İtemlerim nerede benim ha burada.
Çubuk düşürdü.
Benim bütün itemlar nerede?
Aaaa! Lan! Şşş, golem! Adam ol oğlum. Adamı deli etme. Turner.
Turner.
Benim bütün itemlarım nerede?
Hmm.
Ne bileyim, öldüğü yere bak.
Abi çok kötü durumdayız.
Evet, bayağı bir kötü durumdayız.
Aa, benim beyaz atım.
Niye böyle oldu?
Oğlum bir tane bile, niye bir tane bile cobblestone'umuz yok? Ve ben kendimi eve hapsettim.
Ben kendi itemlarımı bulamıyorum nedense.
At, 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 gel. Gel oğlum.
Lan oğlum hiçbir şeyimiz yok. Sen hala atma peşindesin.
Hayır! Saddle'ımı attı at yere. Çok ayıp. Düldül. Ya ver saddle'ımı.
Ne?
Saddle'ımı ver.
Ben buldum. Ben yerde buldum.
Öldüreyim mi seni o saddle'ı almak için? Doruk gel lan buraya.
Asiktir.
Ver lan saddle'ımı.
Suda bir şey beni soktu. Ne olabilir?
Jellyfish.
Aynen, o jellyfish zehirliyor mu?
Evet.
Oğlum ver lan saddle'ımı. Doruk tam dayaklıksın ha. Ya al işte ya. Of geri zekalı herif. Gel. Ver şunu.
Bende değil şu an. Sıcak, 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 sıcak.
Atı kaybettim ya. Bok yedin yani.
E benim de saddle'ım kayıp.
Ne yapayım, bu benimki. Aa.
Belki benimkiyi de sen aldın yanlışlıkla.
Hayır, ben çünkü öldüğüm yerden aldım az önce bunu. Aynı yerde ölmediysek.
Her neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim mi?
Bir dakika, atım düldülle gelince bitirelim.
O yok artık.
<laughs> Düldülü kaybettim, bitir.
Evet arkadaşlar, neyse biz de bu bölümü burada bitirelim. Biraz geliştikten sonra öbür bölüme başlarız. Görüşmek üzere. Silver Skeleton görmedi beni.
Vay be, ya da makarna falan yedikten sonra.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni bir Facebook sayfası açtık. Eğer bunu bir beğenirseniz, ayrıca bu videoyu Facebook'ta ya da ne kullanıyorsanız orada bir paylaşırsanız bizi çok ama çok mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.
Tamam, başladık.
Evet.
Şimdi Doruk bize oyunu anlat.
Başladık. Smash'te vurdukça vuruyorsunuz adamlara. İsimlerin altında yüzdelik gözüküyor. Yüzdelik arttıkça bir sonraki vuruşunuzu daha uzağa uçuyor. Ve böyle yeri falan kırabiliyorsunuz. Şey, isimleri yeşilden kırmızıya dönerse duvarları falan kırabiliyor o insan. Ee, rastgele itemler falan düşüyor yere. Bayağı eğlenceli.
Batman'i kovalıyoruz.
Aa, gel gel gel.
Gel Batman'i kovalıyoruz.
Bak bir dakika gel lütfen.
<clears throat>
Abi bu bu map'i